Önüm arkam sağım sol. Balık. Balık ver. Ya. Bir kere kadar söyle. Hem. Dediğinizi biliyorum. Hadi sen gözünü açarsam seni öldürürüm.
Hoş geldiniz. Su yağımız doğal kırk lira. Su yağımız otuz beş lira. İnşaat ustasıyım. Ee, inşaatlarda çalışırken e, iş kazası geçirdim. Gözlerden e, gözlerime demir battı. Yüzde kırk sekiz e, engelliyim. E, gözlerimin bir metre ötesini zaten doktorlar tarafından e, beyan edilmiştir. Hani bir metre ötemi çok göremem ben. Evlerim falan vardı. Gözlerimin içine tedavim için e, iki tane evim vardı. Sattım, hepsini harcadım. E, son şeyimde işte çocuklarımı okutmak için e, tezgahtarlık bu, bu işi yapmaya başladım. Ben ya bir e, belediyemiz tarafından bana bir iş verilmesini isterim ya da bana e, sana iş veremiyoruz oğlum derlerse bana burada müsaade etsinler, bir izin versinler. Ben ne yaparım? Burada kendi kendime yani azdan çoktan çocuklarıma bir katkı bulunmak istedi. Üç çocuğun okuma bilmesi için, okutabilmem için ne yapalım? Bir oğlan iki kız abim. Biri lise sona gidiyor. Ee, biri on yedi yaşında, on iki yaşında, biri de ilkokul ikiye giden çocuğum var. Sağlık sorunum nedeniyle işte iki tane dairemizi sattık biz kendi gözlerimizin için, kendi sağlığımız için harcadık. Bunun yanı sıra benim hanımda da zaten rahatsızlık var.
Ne haksızlık yapıyor? Sen kendine baksana Esma.